Hı hı.
Şimdi Galatasaray Osimhen'i istiyor. Çok istiyor.
Evet, Osimhen de Galatasaray istiyor.
Evet ama Galatasaray beni tehdit edecek hiçbir şey yapmıyor. Ne bileyim yani o ara Tammy Abraham'la görüşmüyor. Atıyorum başka santraforla görüşmüyor. Hani bu kadar sadık bir alıcıya karşı ben naz yaparım diye düşünüyorum. Yanlış mı düşünüyorum bilmiyorum. Şeyi gerçekten bilmiyorum. Yani o ilişkiler nasıl oluyor, bu menajerler. Şimdi bir, bir gerçek var ki e, dün de söylemiştim, onu tekrar tekrar söyleyeyim. Taraftarları bu konuda uyarmamız lazım. Bir, bir sorumluluk bu bizim için. Ali Bey bir ara üstüne basa basa söylemişti bunu Sayın Ali Koç. Artık uluslararası transfer gazetecileri bence sadece gazetecilik yapmıyor. Çok net. Çok net sadece gazetecilik yapmıyorlar. Yani o meşhur arkadaşlar, uluslararasındaki o meşhur arkadaşlar.
Bir P R çalışması gibi diyorsun.
Bambaşka işler yapıyorlar. Yani anlık bir şeyle öbür tarafı kızıştırıyor. Hmm. Anlık şeyle öbür tarafı kızıştırıyor. Bence onlar pazarlığın bir e, sac ayağı. O, onu bilmesi lazım taraftarların. Bu konuda bize de sorumluluk düşüyor diye düşünüyorum. Gerçekten söylüyorum bunu. Yöneticilerin de bunu daha sık anlatması lazım. Ben uzaktan böyle gözlemliyorum. İşin içine hakim değilim. Bu arada sormaya da başladım yani. Bu işler nasıl dönüyor, nasıl olur? Transfer nasıl olur? Hani orada direkt menajerine gitmeyince şöyle mi olur? O, onu başka bir konuda konuşacağız. Ee, yani ben Galatasaray yönetiminin biraz tehdit etmesi gerektiğini düşünenlerdenim. Yani gene bekle sorun değil. Süreç uzasın sorun değil. Çünkü Galatasaray'ın bekleyecek zamanı var.
Var.
Bence endişe edecek bir durum yok. Ama bu bekleme sürecinde e, Napoli'nin sürekli elini güçlendirdi Galatasaray. Çünkü benim başka kapım yok dersen o kapının sahibi seni istediği gibi, istediği şartlara getirir. Normalde Galatasaray'ın teklif ettiği rakam gayet makul bir şey yani kırk milyon eurosu peşin.
Son teklif bu.
Diğeri yani çok çok makul değil mi yani? Çok makul.
Tabii.
Yani onun üstüne hayır şu kadarını ver demek niye?
İşte teminat ister.
O, onun üstüne şunu da yap demek niye? Şundan dolayı. Çünkü sen bana mecbursun. Ben de bunun farkındayım. Sanki öyle okuyorum.
Hatta şöyle maddeler de bugün gazetede gördüm.
Öte yandan çok özür dilerim. Şey de söyleyeyim de yanlış anlaşılmaktan endişe ederim. Öte yandan öbür türlü bir davranış Osimhen'in sadakatini zedeler miydi? Bu hassas bir konu, kabul edelim ki. Yani çünkü yani yani Galatasaray'ın başkası başkası ama Osimhen'in sadakati eyvallah da mesela ne bileyim City gelse Osimhen'e şey mi diyecek, sadıkım diyecek miydi?
Başkasıyla görüşmek.
Yani çok çok çetrefilli konular bunlar.
Osimhen diyecek miydi? Daha
Yani Galatasaray bu sadakate mecbur muydu? En azından tırnak içinde söylüyorum mış gibi yaparak birkaç santraforla görüşseydi biraz,
belki de görüşüyordur.
ama onu eğer hedefin Osimhen'se görüştüğünü göster ki Napoli biraz şey desin.
Hmm.
Ya
Göstermemek daha
yani şöyle yani şundan endişe etsin Napoli.
doğru olur ama.
Ya kalır elimizde bu çocuk. Arabistan'a da gitmez.
Sonuçta oyuncunun isteği önemli.
Ne yapacağız yani? Öyle ya.
Evet.
Yani gitmek zorunda değil. Maaşını da ödeyeceksin. Dolayısıyla bundan endişe edecek bir ortam hazırlamak gerekliydi sanki ama bu konuda tam tersi e, o uluslararası gazeteciler de dahil olmak üzere Galatasaray'ın elini zayıflatan bir süreç izledim ben.
Öyle bir tutum da var.
Benim ben öyle okuyorum.
Basın toplantısında dahi e, Galatasaray yönetimi Osimhen haricinde bir santrforla görüşmediklerini de özellikle altını çizerek de söylemişti. O süreçten bu sürece de hani basına yansıyan bir durum olmadı dediğiniz gibi.
Evet. Evet, evet, yok yok, evet.
E, Şenol Hocam, siz nasıl yaklaşıyorsunuz bu konuya?
Yani bu konu yani sadece bir e, transfer olarak bakmamak lazım. Sonuçta psikolojik bir savaş. Yani bu süreci e, özellikle Galatasaray tarafı çok iyi yönetmesi lazım. E, şimdi şeyin Napoli'nin eli kuvvetli, istediği net. E, bu kadar aşırı bir talep olursa o seçenekler de artabilir. Onun için bir şey diyemem. Ama burada Galatasaray e, tabii sadece Osimhen'e yönlendi. Hani biz başka bir santraforla görüşmüyoruz.
Demesi gerçek olduğu anlamına gelmez.
Ne kadar doğru. Şimdi arkada da Icardi var. Yani Icardi de bir şekilde bu süreçten e, yani muhakkak, çünkü ilgi ve alaka şimdi Osimhen'de. E, e, Icardi e, bunlar ister istemez etkileniyor. Ama onun da moralini yukarı çekmek adına yani bu süreci çok iyi yönetmeniz lazım. Aynı şekilde Osimhen'le de alakalı. Yani bunu aleni bir şekilde biz Osimhen olmazsa işte şuna gideriz, buna gideriz demesi de e, Osimhen'le alakalı. Hani bak bunlar beni istemiyorlar, ben de o zaman gidebilirim gibi. Yani orada farklı düşünce, düşüncelere sebep olabilir. Dolayısıyla bir şeyin transfer döneminin en önemli süreci psikolojiktir zaten.
Etti yönetim ve bence artık e, belli, e, yani taraftar nasıl anlayacak anlamında.
Tamam. Evet. Ve nasıl yöneteceksiniz?
Bence anlaşılır.
Yerine kimi ikame edeceksiniz? O coşkuyu nasıl tekrar hatırlayacaksınız? Bu, bu biraz sıkıntılı bana sorarsanız. Yani benim Galatasaraylılarda gördüğüm psikoloji, e, yani buradan Osimhen olmazsa sonra onu ikame edecek e, en azından zihinsel olarak saha içinde ikame edilir, bir şekilde ikame edilir. Bence öyle o kadar da değil. Ama e, zihinsel olarak nasıl ikame edeceksiniz? Gerçi şöyle bir avantajı var. Ne olursa olsun Galatasaray e, ön eleme oynamayacak.
Eylül'de, on beş on altı Eylül'de başlıyor.
Birçok açıdan Galatasaray'ın hesap bakiyesi artıda.
Evet.
O yüzden eli güçlü. Her anlamda rahat.
Biz neden hep Osimhen'i konuşuyoruz?
Fenerbahçe için bunu söylemiyoruz mesela.
Çünkü Osimhen, yani bu arada bir hani düğümün ortası gibi Gibi de tabii ki Osimhen için ayrı sponsorlar var. Elbette katkı sağlayacak markalar var ama şimdi Osimhen transferi öyle ki mesela Galatasaray'ın yine bek ihtiyacından bahsediyoruz, kaleci ihtiyacından bahsediyoruz. Muslera gibi bir faktör gitti. Sonuç olarak ne kadar önemli bir eksiklik.
Mertens gitti.
Mertens gitti, yani e, Sané transferi oldu ama şimdi Osimhen transferi masada durduğu müddetçe e, diğer transferleri aslında çok fazla gündeme alamıyoruz konuşmayı.
Ya şimdi bu tabii bir kere çözülmesi gereken bir konu. Yani ya artı ya eksi bir şekilde çözülecek. Tabii çözülmediği müddetçe de muallakta olarak ortada masanın üzerinde kalıyor.
Çünkü adımınızı da etkiliyor.
E, tabii ama yani bunun çok uzun süreceğini zannetmiyorum. Bekleme süresi tabii ki bekleyebilir, evet. E, ama sonuçta antrenmanlar başladı. Yani o fiziksel antrenmana bir futbolcunun bu döneme muhakkak katılması lazım. E, tabii burada olmadığı takdirde Icardi'yi daha iyi motive etmek lazım. Hani bu boşluğu mümkün olduğu kadar saha içinde çözerseniz e, saha dışına pek olumlu, olumsuz yansımaz.
Allah var, Icardi'yi motive etmenize gerek yok. Yani o gayet motivedir de fiziksel olarak ne kadar hazır onu bilmiyorum.
Şampiyonlukta gördük, çok motiveydi.
İşte fiziksel olarak, mental olarak
Bu sene merak ettiğim iki oyuncu var. Çok özür dilerim abi. Oosterwolde bir, Icardi iki.
Icardi iki mi?
Yani bu kadar uzun sakatlıktan geri dönebilme becerisi ve nasıl dönecekleri iki, iki oyuncu var merak ettiğim.
şimdi işte o, o anlamda söylüyorum. Icardi'nin fiziksel ve mental olarak dönmesi, yani ne kadar katkı yapar? Yani katkı yaptığı takdirde Osimhen'sizlik e, etkisi e, kısa sürer.
Hı.
Bu kısa kısa sürede unutulur gider. Hiçbir zaman unutulmaz da. E, ama tabii e, fiziksel olarak nasıl döneceğine bağlı. Orada şimdi Okan Hoca'nın gözlemi, e, Icardi ile ilgili vereceği karar çok önemli. Çünkü kolay değil. Şampiyonlar Ligi'ne direkt katılıyorsunuz.
Hı hı.
E, ve bu senede daha bir farklı Fenerbahçe ile farklı bir Beşiktaş'la yarışacaksınız.
Evet.
Kesinlikle.
Bu arada burada, buradan döneceğini düşünmüyorum ben.
Ve Trabzonspor. Ha, Osimhen'in döneceğini düşünmüyorsunuz da.
Yani dön yani döneceğini düşünmüyorum. Şu anlamda düşünmüyorum yani. Yani sizin teklifiniz kırk milyon euro peşin, gerisi taksit aynı rakam.
Olumsuz anlamda.
Onların teklifi elli milyon euro peşin, gerisi taksit aynı rakamsa yani buradan transfer dönmez.
Bir şekilde anlaşırlar. Ya.
Evet.
Bu gerekçe olmaz.
Bir şekilde anlaşırlar.
Gerekçe şu olur sadece. Gerçekten Avrupa'nın ilk beş altı takımından biri Osimhen'e teklif yapar. Osimhen de kardeşim ben oraya gideceğim der. Ancak o yapamazlar.
Avrupa'dan da o kadar paralara teklif yapmıyorlar.
Yapamaz.
E, Trabzonspor...
Bu da acı bu arada.
Evet.
Bizim adımıza acı yani. Neyse onu ayrıca konuşalım.
Gerçekten öyle. <laughs> Trabzonspor'a geçelim sevgili Erdal Hoş.